Buralardan en son çocukken geçmiştim. Doğrudur. Mola yerindeki kış geceleri kurt ulumaları duyardım uzaktan uzağa. Kurt hala gezik buralarda. Radyodan yükselen türküler kuşağı kayalıklar arasında ilerleyiş yüzünden kesilip duruyordu. Kiralanmış kamyonet kim bilir hangi seçim döneminde düzeltilmiş asfalt yolda sarsılarak ilerliyordu. Sarsıntının nedeni yoldan ziyade aracı hoyratça kullanan umursamaz şofördü. 2 saatlik yol boyunca her konu açma girişimde kayıtsız kalmıştı. Dedem eşkıyaları kaçakları anlatırdı. Onlar hala var mı? Onlar kalmayık. Eşkıya şimdi şehirde biliyor musun? Dedesi de uzun uzun anlatmalarının sonunda tıpkı şoför gibi eşkıyaların artık şehirde olduğundan bahsederdi. Şoför anlatma faslını tek kalemde silip atmıştı. Canı sıkılan Faruk kafasını cama çevirerek her iki taraftan yükselen kayalıkları seyretmeye başladı. Kayalardan birini bir hayvan şekline benzeteceği esnada şoförün konuşası tuttu. Buralılar gibi değilsiniz. Uzun süre İstanbul'da kaldık. Çocukken yaz tatillerinde falan gelmişliğimiz var ama... Neresi? Çukurova tarafı. Dağların, tepelerin orada akrabalarımız var diye anlatırdı dedem. Ama hiçbir bilgim yok. Allah'ın unuttuğu Kavaklar köyünde akrabanız mı oluk? Benimle alakası yok oranın. İş için gidiyorum. Şirket mi? Kendi hesabıma çalışıyorum. Koleksiyoncuyum ben. Antika mantika ya değil mi? Sayılır. Bizim amcaoğulları, dayıoğulları hep definariyik. Şimdi sorsan hepsine koleksiyoncuyuz diyorlar. Sizinki de öyle mi? İstanbul'da antikacı dükkanım var. Gerçek koleksiyoncuyum. Belli eşyaları topluyorum. Belli alıcılara ulaştırıyorum sadece. Yolun bir yerinde önce daha eski bir asfalt yola, ardından toprak bir patikaya sapan araba kayalıkları geride bırakarak bir korunun içerisinde ilerliyordu şimdi. Adana'ya uçakla gelmiş, şehir içinden bir kamyonet kiralayarak Kavaklı denilen köyün yolunu tutmuştu. Çoğu şoför Kavaklı köyü yolunu bilmediğini söyledi. Size denk gelmem iyi oldu.
Kavaklıköy bilinmez köy değil elbet. Bir dönem define ayağına bulaşanların bir uğrayıp bir daha ayak basmadığı yerlerden. Defineci milleti türlü şeye inanır işte. Kimi de erindiğinden gelmek istememiştir. Ben de o anlatılanlardan bir tanesini duydum. Deli Gelin efsanesini biliyor musunuz? Buralı olup duymayan yoktur. Kavaklıköy için anlatılırmış. Doğrudur. Zaten define muhabbetlerin bir kısmı o yüzden çıkma. Zengin bir Ermeni hanımın altınlarını arıyorlar hep. Aslı var mı? Eski Ermenilerden kalkıyor olsa neyse, Yörük köyü, hükümet konduruk zamanında. Fıkra-i İslahiye zamanı. Fıkra-i İslahiye'yi bilir misiniz? Dedem anlatırdı. Biz de dededen duyduk. Ama bu köy eskiden kalma değil. Bizim hükümet zamanında kurulmuş. İşte kulaktan kulağa, ağızdan ağza zengin bir hanım efsanesi diye anlatırlar define arayanlar. Siz biliyor musunuz? Ufakken duyduk, şimdi pek hatırlamıyorum. Anlatana da denk gelmedim. Köyde vardır elbet. Şoför bunları söylerken köyün hemen ileride arz-ı endam ettiğini gördü Faruk. Belki takribi 40 sene önce köylülerin gayretleriyle dikilmiş mütevazi minaret camisi, çoğunluğu çepeçevre bağlı bahçeli tek katlı evleri göze çarpıyordu. Kamyonet toprak yolda savrula sallana ilerledikten sonra köyün camisinin hemen ilerisindeki tek yalaklı bir çeşmenin önünde durdu. Çeşmenin hemen karşısında tek katlı, kurumuş asma dallarının girişindeki çardağı sarıp sarmaladığı kahvenin içindekiler camlardan gelen araca bakıyordu. Şoför, "Ben beklerim burada," diyerek arabadan dışarı çıkıp kamyonetin tekerlerini kontrol etmeye başladı. Faruk kamyonetten çıkıp kahveye yürürken daha önceki işleri geldi aklına. Ve daha az misafirperver yerler görmüştü. Kahveden içeri girdiğinde gözü sigara dumanından mamul sislere alıştığında kimi masalardaki oyunda, kimi kendinde sayısız bakışla karşılaştı. Bir yerlerde yüksek sesli bir radyo türküler kuşağını veriyordu. Muhtar Bey burada mı? Kahvenin köşesindeki çay ocağının dibindeki bir masadan ellilerinde bir adam elini kaldırarak seslendi. Faruk Bey!
Faruk adamın masasına doğru yürürken muhtarın bir kabahat işlermişçesine sıkılgan tavrı dikkat çekti. Muhtar ayağa kalkıp kendisiyle tokalaştıktan sonra tekrar oturdu. İki çay söyledi Faruk'a isteyip istemediğini sormadan. İşi hızlıca halletmek ister gibiydi. Çaylar gelince Faruk bir an alelade bir şeyden bahseder gibi deli gelinle ilgili diye söze başladı. Muhtar sözünü kesti hemen. Sus beyim, az alçak konuş, biz bize. Pardon. Kusura kalma, buranın insanı rahatsız olup bu meseleden. Az ağır de diyeceğini. Faruk masalara baktığında insanların kendisine ters ters baktığını gördü. Tam o esnada radyodan yanık bir kadının sesi kahveyi doldurdu. Emmi matlı kendim yayan, bebek beni deleyledi. Kahvedekilerin bu işçi türküye kulak kesileceğini zanneden Faruk, her birinin suratının düşüp neredeyse sinire kestiklerini görünce şaşırdı. Çay ocağına bakan genç hemen radyonun başına koşturup kapattı. Muhtar azarladı genci. Kapat hele başımız ağrıyık, şurada iki çift laf edemiyoruz. Ardından Faruk'a döndü. Bu türküyü burada dinleyen olmayık, sevmezler. Bak nasıl rahatsız olduk hepsi. Fark ettim. Bir hatırası falan var mı? Buranın türküsü mü yoksa? Başka tarafın. Ama burada deli gelini hatırlattığından sevmezler. Sohya diyorlar, uğursuz sayıyorlar. Çığırın bile görmezsin burada. Alışverişte herhangi bir aksama olmayacak. Ben yeğeniniz aracılığıyla irtibat kurdum. Size söylediklerimi iletmiştir sanırım. Herhangi bir çekinceniz olmasın. Ama bir ricam olacak. Yeğeniniz bahsetti mi bilmiyorum. Ben bu tür ilginç şeyler topluyorum. Bahsetti biraz. Şaşırdım başta ama o şeyden kurtulduk diye ne denirse he dedik. Size helal olsun. Korkmuyorsunuz herhalde bunlardan. Benimkisi meslekten ötürü alışma durumu. Kazandığım hayli iyi. Alıcı da buldum. Paranız hazır. Ancak ben sadece satın almıyorum. Hikayeleri de merak ediyorum. Müşteriler merak ediyor daha doğrusu. Ona göre almayı kabul ediyorlar.
Eskiden zenginler pavyonlarda, gazinolarda para yiğitti. Bu modern zaman zenginlerin işine akıl sır ermez doğrusu. Bana kısaca bahsettiği yerinizi çok detaylı anlatmadı. Ve buraya getiren şoförüm de efsaneyi buralarda herkesin duyduğunu ama yanlış duyduğunu söyledi. He, Ermeni Hanım diye anlatırlar. O definecilerin hikayesi, hakikat başka. Deli gelini size şöyle diyeyim. Yan masadaki köylülerden biri muhtara eğildi. Burada konuşulacak şey mi muhtar? Muhtar hemen payladı köylüyü. Bak hele, sana ne olur? Köy sonunda kurtuluk ya, ona bakın, karışmayın işime. Bakma Faruk Bey, deli gelini bunlar da bilir ama başka anlatacak bulamazsın. Anlatayım da dinle. Bu köy ilk hükümet kurdu. Obamız gelip yerleşmiş. Çoğumuz burada hısım akrabayız. O deli gelin dedikleri de akrabamız olur yani. En yakın bizim sülale, diğerleriyle uzaktan hısım. Muhtarın konuşması her ne kadar kısık sesliyse de köylülerin bazıları onların konuşmasını duyarak masalardan kalkıp dışarıya çıkmışlardı. Faruk, müşterilerini memnun edecek bir başka anekdota daha tanık olmanın keyfini yaşadı. Çayını bitiren muhtar anlatmasını sürdürdü. O aralık Gökçe kız derlermiş ona. Gözleri cam gibi oluk derler. Obanın beyine gelin gitmiş. Gökçe gelin olmuş adı. Allah'ın işi. Güzelmiş, gök gözlüymüş lakin bir soyhalığı varmış. 3 defa bebesi ölmüş. Üçünü de kısa sürede toprağa vermiş. Ölü mü doğuyorlarmış? Öylesi değil beyim. Bebeler doğduktan sonra ölüyormuş. En son doğanı yaşar demişler. Yürüyene kadar yaşamış, sonra o da ölük. Nazar varmış gelinde. Gözlerinde. Başka çocuklara değil ama yen sevdiklerine, yavrularına değermiş gelinin nazarı. Kendini dağa, yazıya vurup Gökçe gelin. Yavrularının kabirlerinin başında ninniler okurmuş ağlayarak, öyle değillerdi. Bir gün elinde bezden bir bebeğle dolanırken görükler. Emzirdiğini, uyuttuğunu, ayağında salladığını, ağladığını söyleyip koşturarak kucağına aldığını falan anlatılıktı hep. Gökçe gelin kırda, yazıda mezarda geze geze delirik, cine şeytana karışık demişler. Boşayıp anasının babasının evine göndermesini söylemişler obanın beyine. Bey ne yapmış?
Gelinin kocası acıdığından ses etmezmiş. Deli gelin demeye başlayıp köylüler. Bir gün gelinin kocası kaybolmuş. Uçuruma, yara düştü sanık herkes ama cenazesi kayıp. Gelinden şüphelenmişler ama bir garip delidir diye ilişmemişler. Gelinle kavga eden köyden bir kadın da böyle ortadan kaybolunca şüphelenmişler. Tüfekle nacakla basmışlar gelinin evini. Ev bastıklarında deli gelin, "Yavruma kıymayın, o bilmeden yaptı" diye ağlamış. Bebesinin cana geldiğini yahut yavrularının canına büründüğünü söylemiş. Günahı dinin boynuna kalık. Gelini öldürmüşler mi? Gelin yavrum dediği bebeği korumak için kocasıyla o kadını gömdüğü yeri söylemiş. Cenazeleri bulmuşlar. Tövbe estağfurullah. İkisinin de ağzı gözü yamukluk. Gelini katil diye jandarmaya vermişler. Payas Kalesi'ne kapatmışlar deli gelini. O aralık zindanmış. Ölümünden sonra geceleri evin civarında gelinin ağlayarak okuduğu nininin sesini duyarlarmış. Bebe ağlaması sesi duyanlar da olup diyorlar. Başka? Bir gün köye eşkıya inmiş. Benden yaşlılar. Kaçak haco deyik. Jandarma takibinden kaçıyor. Çok cana kıymış. Köylüler de o gelince korkmuşlar hep. Beni saklayın diye emredince deli gelin evine saklayık. Gerçi ihtar edikler. Burada kalan ağır akıllı durmaz. Başına bir iş gelir deyikler ama dinlemiyorlar. O da mı ölmüş? Daha fena oluk. Kuşluk vakti haco silahsız pusulasız dağda gezerken jandarmaya denk geliyor. Mukavemet göstermiyor. Jandarma yalvarıyor hatta beni buralardan götürün diye. Dediğine göre sabaha karşı o gelinin bezden bebesini gördük. Bebeği ayaklanmış insan gibi bahçede yürüyüp görünce dellenmiş. Seneler geçik ama hala bebeğin gülmesini ağlamasını, deli gelinin ağlaya ağlaya okuduğu ninniyi duyanlar oluk. Kimi de gördüğünü söyleyik. Neyi görmüşler? Ya gelini ya da o bebeği. Benim eniştem vardı, halamın kocası. Rahmetlik oldu ikisi de. Osmaniyeli hacı derlerdi. Derin hocalardan. Bu düğümlü iplerle falan evin içine bağlayıp bebeği bir daha gezip dolanmadı. Niye bağladınız? Bebeği cinler sahiplenik. Ormanda zincire bağlayıklar. Uçurumlara attıklar, hatta yakıklar ama yine evin bahçesinde buluyorlar. Aladağ'ın yörüklerinden cinlere karışık bir kurşuncu varmış. Bu bebeği kimse kendi arzusuyla sahiplenmedikçe bebek ev bellediği yerden bir yere ayrılmazmış. Neden? Anasını arayık, anasını bekleyik. Kendisini bağrına basacak başka bir ana.
Anlatılanlar daha önce de bu tür şeylerle karşılaşan Faruk'un tüylerini diken diken etmeye yetmişti. Ömrünün hatırı sayılı bir kısmı parayı bastıran zenginler yahut büyü yapmak amacıyla bazı nesnelere ihtiyaç duyanlar tarafından tılsımlı ve uğursuz olduğuna inanan nesneler toplamakla geçmişti. Mardin'de cinlerin mesken tuttuğu bir manastırdan yiyenin zehirlendiğine inanılan bakır işlemeli tabak çanakların yarısı kanla yarısı mürekkeple yazılmış kopyasız büyü kitaplarına, bakana öte dünyanın perdesini aralamayı sağlayan çirkin aynasından bir nice söylenceli eşyaya ulaşmış, birilerine satmıştı. Alanında tekti. Bebek hala duruyor değil mi? Duruk olmasa sizi niye çağıralım? Ev miras olarak benim üstümde. Parayı bana sayırsınız, bebeği alıp gidersiniz. Ayağa kalkıp kahveden çıktıklarında Faruk köylülerin rahatsız edici bakışlarını adeta ensesinde hissetti. Toprak yolu takip edip köyün biraz dışında duran iki terk edilmiş evin arasından geçerken muhtar bu evlerin de o cinli ev yüzünden kısa sürede terk edildiğini, kimsenin oturmadığını söyledi. Her gece deli gelinle bebesinin seslerini duyuklar diye de belirtti. Toprak yolun biraz ilerisinde kavak ağaçlarından oluşma büyükçe bir korunun dibinde iki katlı, bir kısmı ahşaptan metruk görünüşlü bir ev dikilmekteydi. Muhtar evin önündeki asmaları çoktan kurumuş çardağın altından geçip besmeleyle kapıyı cebinden çıkardığı paslı bir anahtarla açtı. Ardına kadar açılan kapılar akabinde muazzam bir küf kokusunu da dışarıya bıraktı. Faruk, evin selamlığındaki direğe düğümlü iplerle bağlanmış olan bezden bebeği ilk defa gördü. Kirli ve kısmen küflenmiş, elleri ve kolları seçilen, üzerinde başka kumaşlardan dikilme giysileri olan, yüzü, ağız ve göz yerine birkaç kere dikiş atılmış ipliklerden oluşma alelade bir bebekti. Faruk, muhtara, "Sen çöze dur, ben mahfazayı getireyim," diyerek kamyonete doğru koşar adım yürüdü. Muhtar daha sonra yakmak üzere siyah yün eldivenlerini giyip dualar okuyarak ipleri çözmeye başladı. Kamyonetin arka kısmında büyükçe ve siyah bir dağcı çantasını açarak dört bir yanı camla kaplı mahfazayı ortaya çıkardı. Mahfazayı evin içine götürünce muhtar ipleriyle birlikte bez bebeği mahfazanın içine kapattı. Faruk mekanizmanın klipsini kapatır kapatmaz muhtar eldivenleri çıkararak bahçenin bir köşesinde kuru dallarla birlikte ateşe verdi.
Beyim, böyle alıp satıyoruz ama merak etmeyin, müşterilere gerekli uyarıyı yaparım ben. Bu cam muhafaza dualarla hazırlandı. Bu tür şeyleri hapis tutmak için. Muhtara para tomarını bırakan Faruk, para sayma fısıltılarını dinleyerek kamyonete yürüdü. Kamyonetin şoförünün çatılmış kaşlarıyla bez bebeğe baktığını fark etti. Vallahi bunu taşıyacağınızı bilsem zor gelirdim. Birkaç yüz daha veririm gerekirse. Havaalanına ulaştırman yeterli. Parası iyi mi? Bu yaptığımın en yağlı işim olduğunu söyleyebilirim. Başlarına iş alıklar. Kendilerinin bileceği iş. Bu sefer sana hayli farklı bir hediye aldım. Adamın kendinden emin sesi hem yükte hem pahada ağır eşyalarla döşenmiş salonda çınladı. Kırmızı mumlar ve güllerle donatılmış yemek masasının diğer ucundaki kadın gülümsedi. Gerdanlıkları ve küpeleri kadının her hareketinde ışıldıyordu. Muzip bir gülümsemeyle karşılık verdi kadın. Tahmin etmek isterim. Tahminlerinin de ötesinde. Bugüne kadar gördüklerini unutturacak. Ama yine de bir ipucu verebilirim. Hani geçenlerde bir korku filmi izlemiştik. Şu lanetli oyuncak bebeğin olduğu film. Onunla alakalı. Yoksa o filmdeki bebek... İmkanlarımız o kadar kısıtlı değil. Nasıl yani? Adam yerinden kalkıp salondan çıktı. Kadının kalp atışları heyecandan hayli hızlanmıştı. Adam biraz büyükçe ambalajlanmış bir kutuyla çıkıp geldiğinde açmadan görebilecekmiş gibi kutunun soğuk yüzeyini yokladı. Kutuyu masanın üzerine bırakıp paketi açtığında ilk önce şaşırdı. Cam bir muhafaza içinde kirli ve düğümlerle bezeli ip yığınları üstünde alelade duran küflenmiş bir bez bebek daha önce aldığı hiçbir hediyeye benzemiyordu. Biraz ilginç bir armağan. İnternet üzerinden lanetli kukla ve bebek tarzları şeylerin koleksiyoncular aracılığıyla satıldığını görmüştük hatırlarsan. Ben de sana hoş bir sürpriz yapmak istedim. Ama hem satılanlara güvenemediğimden hem de gerçekten heyecan verici ve bizden bir şeyler aradığımdan başka bir yola başvurdum. Tamamen gerçek ve bu topraklardan bir lanetli bebek. Nasıl yani?
Sana koleksiyonerlerden lanetli bebek almaya karar verdiğimde bir hayli araştırma yaptım. Bir forum sitesinde denk geldiğim sıradan bir söylencenin izinden gittim. İstek üzerine talep edilen şeyleri temin edip alıcıya ulaştıran işinde iyi bir koleksiyoncuyla anlaşıp getirttim. Hikayesi de var demek. Genç bir kadının delirmesiyle ilgili saçma bir hikaye. Yine de buralardan egzotik ve otantik bir armağan olabileceğini düşündüm. Demek şu an evimizde lanetli bir bebek var. Peki nasıl lanetli? Cinlerle alakalı bir şeydi ama unuttum. Yerel inanışlar işte. Her neyse, bu tür bir şeye hiçbir dostumuzun sahip olabileceğini sanmıyorum. Adamın cep telefonu olanca şiddetiyle çalmaya başlayınca ona doğru koşturdu. Bir süre ekrana bakıp, "Bombay'daki işle ilgili, hemen gidiyorum," diyerek odalardan birine doğru koşturdu. Kadın armağanını seyretmeye başladı. Cam muhafaza içindeki bir not dikkatini çekti. "Kutunun kapağını asla açmayınız ve bebeğe dokunmayınız," diye yazıyordu. Heyecan ve merak duygusu aynı anda depreşince muhafazanın klipsini açıverdi. Cam kapağı açıp küf kokulu bebeği parmak uçlarıyla tutarak kutudan çıkardı. Kendisine yaklaştırarak incelemeye başladı. İçinde kandırıldıklarına dair bir his oluştu. Ancak oldukça kısa sürdü. Elinde tuttuğu bebeğin bir an kıpırdandığını zannetti. Kendisine öyle geldiğini düşündü ancak kollarının bacaklarının gerçekten de kıpırdadığını gördü. Kocasının kendisine şaka yapmak amacıyla pilli bir mekanizma satın alabileceğini düşünerek kahkaha atıp kıpırdanmakta olan bebeği yere fırlattı. Yere düşen oyuncak bebek sanki canlıymışçasına ağlamaya başladı. Ses kaydı olmayacak denli ayan beyan bir bebek çığlığı tüm salonu dolduruyordu. Sanki yere gerçekten bir bebek fırlatılmış gibi. Hala bir tür mekanizma olduğunu düşünen kadın tam ayağa kalkacağı sırada sırtına doğru esen soğuk bir rüzgarda olduğu yerde kala kaldı. Arkasında antrenin orada birinin dikilmekte olduğunu hissediyordu ancak dönüp bakamıyordu. Yatağının altında bir şey varmış hissi gibi. Ani bir kararla antreye döndüğünde uzunca boylu, küf lekeleriyle bezeli soluk kırmızı köylü giysilerine bürünmüş, saçları nemden rutubetten yapaya dönmüş eğik suratlı bir kadınla karşılaştığında kalbi sıkışmaya başlamıştı. Ağzı yüzü başka taraflara eğilmiş kadın, yara izine benzer ağzını açtığında boğazından yükselen böğürür gibi bir sesle konuştu.
Kuzum, sana kimler kıyık kuzum?